Oh. Oğlum alt kat varmış lan.
Lan beni davet et de gireyim.
Oğlum ben oyuna başladım.
Sen niye davet gerektiriyorum sana?
Ben başladım lan yanlışlıkla.
Ya niye?
Ya senin Allah cezanı vermesin.
Oğlum durun durun tamam şş, bekleyin bekleyin bekleyin.
Başlamadık oğlum.
Başlamadık, kafesteyiz <laughs> oğlum.
Haydi hapsedilmişiz.
Tamam oğlum sakin olun.
Evet evet. Kanka kaç kaç kafes var?
Tamam şifreler yazıyor oğlum.
bir, iki, üç, dört tane kafes var değil mi?
Değil mi?
Lan ne oluyor lan?
Lan
Evet.
Lan ne oluyor lan?
bekleyin.
Dört tane var. Bir tane yanıma gelecek.
Lan beni bekleyin beni.
Tamam Ege de gelsin.
Tamam oğlum gel bekliyoruz. Gece ge konuşamadım da geleceğim şimdi.
Şu şu karşımdaki şu kafesteki kim?
Herkes şey...
Şş.
Hangisi?
Delikanlı. Şu benim şey.
He, bana mı diyorsun?
Tek olan benim. Tek taraflı olan da benim.
Bu sen misin?
Şu, şu sen misin
Şuyum.
Beni bekleyin ha çıkıyorum.
Zenci?
Çıkıyorum ha beni bekleyin.
Zenci miyim bilmem.
Zenci sen misin?
Ay,
Kendimi görmüyorum.
Ömer, Ömer bir şey desene.
ay, aynen bu be, bu benim.
Ö- Ömer bir Batu bir durur musun?
Ben C T R'e bastım.
Batu bir durur musun? Ömer bir şey desene. Ha. Ben saat bir saat yürü desene Ömer bir kere.
Bes.
<laughs> Şu Batu, şu da iki. Tamam başlatıyorum, başlatıyorum. Tamam tamam tamam.
Lan beni bekleyin beni bekleyin.
Şifre deneyeyim mi?
Sen zaten başlattın ki.
Şifre deneyeyim mi?
Deneme Batu. Başlatmam ben.
Tamam hadi.
Sen başlattın, bizi yiyorsun. Ben biliyorum seni.
Vallahi billahi baş.
Lan beni bekle beni.
Ha başlattım evet.
Yo yo hadi hadi.
<laughs> Başlattım da.
Ha. <laughs>
<laughs>
Lan beni bekleyin ben sıkışmışım burada.
Biliyorum seni. Takipçiniz aslanım.
Ha.
Ha, hepimiz
Girdin işte.
Tamam başlatıyorum, başlatıyorum.
kafesteyiz. Hadi hadi.
Başlatıyorum. Baş... Hazır mısın? Hazır mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hazır.
Bugün sizlerle beraber
<laughs> Tamam.
dört kişilik bir korku haritası girdik.
Ay.
Oy! Ne gitti benim ya. Şaka ve fuck hepsini birbirinden merhaba.
Ee, ya.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ekiple beraber Gmod'da korku map girdik. Ee, ilk korkup küfür eden bize dürüm ısmarlayacak. Evet, challenge'ımız da bu. beş, altı.
Benimki açıldı lan. <laughs> Ya geri zekalılar ha.
<laughs> Ege çıktı. Çıktı bak oğlum. Kırk.
<laughs>
Heh, tamam. Açtım ben.
Lan çıktı da. Oğlum.
Erim, senin, seninki ne biliyor musun?
Aha.
on dokuz yirmi, on dokuz yirmi seninki. Hadi be.
Ömer.
on sekiz yirmi dokuz, on sekiz yirmi dokuz.
Allah dur.
Heh.
Merhabalar.
Merhabalar.
Açtı bu. Aha.
O ne lan?
Oo.
Oha. Ananı satayım.
Dur.
Salaklar sıkmayın hemen. Altı mermim var zaten.
Dur dur sıkmayın oğlum, altı mermi.
Bitirdiniz. Savaşacağız belki.
Abi. Durun lan iyice bir şey yapın. Beyler açtım ben kapıyı.
Beyler lootlanın.
Ben Erim'le gezeceğim ya.
Beyler durun.
Bir doğru düzgün video çıksın.
Durun bir namaz kılmam gerekiyor.
Oo beyler bir
Ömer.
Haydi Erim.
tane daha silah buldum.
Ömer. He?
Akşam eve gelirim. Evde
Bir kadeh viski.
Beyler bir tane de böyle bir silah buldum.
<laughs>
Erim bak burada bir şeyler var.
Ben bir namazımı kılayım bir de.
ondan sonra bir namaz kılarım.
Ege ne- neredesin?
Batarya aldım.
Tamam al.
Onu nasıl yaptın lan?
Öyle bir şey. Dolapta buldum.
Aa Ömer kit. Can basma şey ya.
Tamam at onu cebe.
Beyler Fortnite mi oynuyoruz?
Batu bir yapı koysana.
Aha bak. Aa değilmiş. Hiçbir şey değilmiş yani.
Aa gözler var. Oğlum Naruto.
Ben matah bir şey sanmıştım da.
Naruto ne alaka?
Matah bir şey sanmıştım ben de değilmiş. Aa vuruldum.
Ay! Vuruldun mu?
Vuruldum.
Oğlum ben yanlışlıkla sağ klik bastım, iki mermi gitti benim ya.
Ege.
Kanka birilerine bir şeyler saldırıyor.
<laughs> Ege.
Oğlum <laughs> oğlum bunlar jumpscare yiyor. You are not alone. Ömer yalnız değilim bak.
Neredesin? Dur bekle. Hadi biz beraber gezek de bunlar tüm jumpscare'leri yedi.
Buradayım.
Hiç kimse hiçbir şey izleyemeyecek.
Ya
Tamam, biri gitti. Haydi. You are not alone.
Davis. Oha.
Aha. Welcome to hell.
Welcome to hell.
You will... Haydi be, gerisini okuyamadım. Let the game begin diyor.
Aleykümselam. Ömer abi
Aha
Ege al şu çamaşır
önden
not burada, not burada.
suyunu iç de bir kendine gel.
gitme bak video bo- Ömer abi
Do you really
Do you really think I enjoy this?
video bozuluyor Ömer abi yapma.
<laughs>
Video bozuluyor Ömer abi.
Oğlum yazıyı herkes görüyor zaten.
Önden.
Let the game begin.
Aptal Ege, elleşme bir daha.
Tamam, oyun başlıyormuş arkadaşlar.
Time is ticking diyor.
Time is ticking. Oğlum bu ne ya, Paladins mi oynuyoruz?
I see you, you don't see
Beyler kilidi kırayım mı?
I see you, you don't see me.
me.
Evim at kilidi
Ha.
Bu,
kırayım mı? Gelin toplu
Dur abi.
bunu ben sevmedim ha.
oynayalım.
Dur abi. Bunu ben de sevmedim.
Bu Mevlam'a özgü bir şeydir. Bu Mevlam'a özgü bir şeydir.
Aynen öyle.
Burada ben bir
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Sık Batu.
Sık.
Batu sık.
Beyler bomba var.
Oo.
Çekilin. Lan değil.
O can
<laughs> Herkes
Eee.
can kiti o.
çekildi gerçekten.
<laughs>
Aptal.
Çıkın abi, çıkın abi.
Tamam. Başka bir şey bulacağız demek ki.
Kanka benim mermim bitti, görüşürüz.
Ben crossbow'u seçtikten sonra crossbow değil ya. Crossbow ama aman onu çektik.
Crow, crowbar, <laughs> crowbar.
Levyeyi seçtikten sonra sol kliğe mi basacağım elime gelsin diye.
Sağ, evet.
Ha tamam.
Sağ klik bastım. Allah kahretsin.
Oğlum şimdi şu kutuları bir araştırsanıza beyler.
Şu kırılırsa arkasında geçit var mıdır diyecektim de.
K- Kutular var ya, o kutuları kırın.
Kırılmıyormuş. Kutular kırılmıyor, kırılmıyor. Haydi kırılıyor lan. Öbürü kırılmıyordu.
Kırılıyordur kanka ya. Özür dilerim,
Ya bak gel.
Ege yapma.
özür dilerim, özür dilerim.
Kim o?
Ben bastım.
Bire bas hemen E S C.
Çıkmıyor.
E S C bir.
E'ye bas ya. O tekrar aynı yere E'ye basarsan çıkıyordu.
E'ye bas, M'ye bas, bir şeylere bas, T'ye bas.
Beyler ben sıkıştım. Ş- <laughs> Beyler.
Ya sıkıştı.
Evrim abi kağıda baktığın için.
Hah, hah, hah.
Hah tamam.
Ya oğlum benim, benim cephanem altı oluyor lan bir anda bak.
Kutulardan hiçbir şey çıkmadı. Ben burada bununla kaldım. Kalmamışım.
Nerede kimle kaldın?
Ege cephane yenileniyor mu?
Ya ben kapatmışım kapıyı.
Alsaydım yine
Kendi kapattı sandım.
Benim de cephane yenilendi bu arada.
açtım sen bir şey.
Şunu alın abi.
Harbi mi?
Demek ki savaşacağız.
O zaman sıkalım bir şey olmaz.
Kanka bura işte.
Nere?
Buranın rengi farklı oğlum. Buradan geçeceğiz demek ki.
Ömer abin ya sen çok mu akıllısın lan?
Aha.
Hakan Çalhanoğlu burada, on numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Aha. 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 Yeniden silah verdi elim otomatik. Ha, odaya her gir çık yaptığımızda yapıyor. Oğlum odaya girip çıkmanız lazım merminin yenilenmesi için.
Lan açılmış ya kilit.
Yo.
Hangi gerizekalı o?
Beyler benim silahım yenilenmiyor ya.
Batu odaya gir çık yap abi.
Yapıyorum.
Ege dur. Oo ne oluyor lan?
Ha orada bir şey var.
Ateş ateş
Sıcak hava üflüyor.
Trust no one that they will uh, be- betray
yapıyor. Ateş.
They will betray you.
you. Oh!
Haydi ikimizden biri birini kesecek.
Oğlum can.
Katil ki. Aa yandım.
Yandım ah <laughs> yandım.
Ömer abi öl.
Dolu.
<laughs>
Dolu. Dolu.
<laughs> Şey, bu
Siren ses
Oğlum can gidiyor lan.
diyor ya.
edildi.
Dolu.
Aa harbiden can gidiyor. Beylerin ya bana
Burayı
Şuraya giriyorum.
mermi falan vermiyor ya.
hızlı yıkayalım.
Şuraya girdim.
Batu mermin kaç?
Anahtar buldum. Beyler. Beyler I'm die.
Hı.
Batu ne yapıyorsun oğlum? Yine gittin tek başına.
<laughs> Kapı öldürdü bir de ya.
Batu kapıya ölmüş ama.
Nerede öldü o?
Bey.
Bilmiyorum da kapıya ölmüş.
Nerede öldün Batu?
Beyler çok garip bir yere girdim.
Aa oğlum burada not falan var gene. Erim neredesin?
Ege gel.
Some rooms should not be entered alone.
S. S.
Oo, tamam.
Oo, abi.
Ya
Ege yapma. Ege.
Te girişteki notu okuyor biri ya.
Ege yapma.
Ah. Kanka şu
Lan ne?
Ömer gel.
fotoğraflar şeyde de vardı.
Gel beraber gidelim şu odaya.
Tamam.
Batu neredesin?
İkili ikili gezelim o zaman.
İkili ikili.
Bunların yanındayım.
Tamam Batu nerede?
Bunların yanındayım.
Bir şey çıkarsa sık.
Bunlar. <laughs>
Bir kere E'ye basarsak ha.
Aynı anda basmayın.
Evet öyle onun yüzden oluyor. Lan!
Ay. Ben yaptım ben yaptım.
Benimle buradan gelecek.
Ha tamam.
Aha. Oğlum oraya basınca kapı açıldı lan.
Pompalıyla bekliyorum lan.
Gelin gelin.
Tamam açılsın açılsın. Ne diyor?
Aha not var.
Lan neredesiniz?
İçeride shotgun var. People think I am insane.
People think I am insane. I want to release you from the.
I want to release you from your sins.
Ne alakası var üstteki yazıyla alttaki
Tövbe estağfurullah.
Beyler kapatın da
yazının ya? Bunu kim yazmış ya?
Ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum.
kapatın da.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Kapatın yazıyı kapat. Yazıyı kapat.
Tamam okudu. Hadi.
Ya Erim abi şuna bir kere daha basma gözünü seveyim ya.
Ha. Aha burada bir şey daha yazıyor. But
Ben jumpscare
But not this time.
not this time.
yedim abi.
Ege sen neredesin?
This time.
Senin ne?
Allah Allah.
Heh gel.
Burada.
Gel.
Arkadaşlar bu arada böyle, bu tarz videoların devamını gelmesini <laughs> istiyorsanız
Beyler gelecek var
like
Şuraya girek.
mı?
atın.
Gelin.
Bu sağlığı kim?
Ama bekleyin. Buradaki bazı odalara bak. Buradaki bazı odalara bakmadık. Bence oraya dönek.
Baktık.
Aç oğlum şunu aç.
<laughs> Sen açtırmıyor musun çocuğa?
<laughs> Kanka şifreli açılmıyor. Aç oğlum diyor.
Ha. Bak.
Şu kapı açılıyor mu?
Trollüyorum lan.
Birisi bağırdı. Ben hala bazı odalara bakmadım. Önemli.
Allah! Oğlum ben jumpscare
İşte ben buyum.
Oydi. Lan bir tane daha geliyor.
geliyor mu? Aha hakikaten. Ha bu şeyin kafasındaki ya, tamam. Beyler gelin. Ömer gel.
Geliyorum.
Beyler benim girdiğim odada anahtar
Oo, I don't know
O I don't know.
vardı. Onu aldınız mı?
how long I've been here. I hear other people. I had to kill my friend so I could write. He wants to use to suffer to fight for our lives. He keeps asking me to hate. Won't do it.
I want to Allah. Hiç bir tanesini anlayamadım ama şakladım.
Biz birbirimizi öldüreceğiz ama.
Aa beyler şu odaya baktınız mı?
Biz birbirimizi öldüreceğiz. Oo. I won't
Beyler şu odaya baktınız
Anahtar.
participate on these games.
mı?
I'm happy here. So very happy, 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 happy. I feel
Hangi odaya girdin?
Anahtar buldum.
happy.
Eriman şu odaya baktınız mı?
Hangi
Hangisi?
Hangi odaya ya?
odaya?
Batu şu odaya. Bir şey yazıyor.
Evet baktık.
Baktık baktık.
I mean, why
Baktık Ege.
Baktık okuduk onu.
would I am perfectly fine in here?
Oğlum görmüyorsunuz mu?
Uh, it wasn't my fault. I didn't want to kill my friends, but I was hungry.
Ege baktık.
Tamam tamam.
Oo.
Nereyi okudun sen?
Adam aç kaldığı için arkadaşlarını öldürmüş.
Aa!
Allah kahretsin.
Nereyi okudun sen?
Kanka şurayı okudum. Şurayı.
Nereye okudun ya? Bur burayı okuduyduk zaten.
Ömer arkanı.
Beyler benim sol kol uyuşmaya başladı.
Ha ha ooo.
Beyler sol kolum uyuşmaya başladı.
Evet, evet olacağım. Ben anahtar buldum. Burn in hell you will die demiş.
Tamam şu kapıyı açın abi o zaman. Şu kapıyı açın.
Ben anahtar buldum, çekilin.
Kim anahtar buldu?
Ege nerede abi?
Anahtar bir işe yaramıyor.
Ege nerede abi?
Vienas, Vienas benle gel, benle gel, Vienas, Vienas benle gel.
Niye?
Gel.
Geldim. Hangisi sensin? Dur ha.
Bunu aç.
Ha anahtar bunun. Evet. Çok mantıklı, helal olsun lan.
Oğlum ben
Üf.
Ha şimdi o kapı açıldı
Açtık.
gelin.
galiba.
Şu oda açıldı, gelin. Gelin.
Yok o da açılmamış.
Aa evet lan, o arkadaki oda açıldı.
Yok yok.
Beyler gelin. Beyler gelin.
O da açılmamış. Şura açılmış.
Kylian Mbappe oğlum.
Burası.
Endisini.
Elmap yazıyor sağda.
Ne yapıyorsunuz?
End is near. Son yakındır demiş. Oo buradan aşağı gideceğiz. You are not alone.
Hemen değil. Bir etrafa bir bakak.
Evet evet evet.
Hem gördüğümüz her deliğe giriyoruz. Diğer odalara da bir bakak.
Cephane var içeride.
Merdiven var ama çıkarım bir
İleriye
Oğlum pistol.
yere ya.
gidelim. Gel.
Pistol ammo verdi. Pis, pistolü olan var mı? Oh oh.
Allah! Pistolü olan yok.
Aa keser buldum.
E niye pistol ammo verdi o zaman?
Oo, o da çok büyük.
Evet.
Bismillah, gel bakayım.
Tamam şu oda kapalı.
They hunger diyor.
Ömer neredesin?
Onlar açmış. O büyük dediğim odaya girdim. Neredesin? Hepimiz buradayız oğlum. Burada bence zombi var. Dikkat edin.
Tabanca aldım.
Onlar aç diyor. Gerçi değer dememiş. They hunger demiş. Onlar direkt açlık.
Evet.
<laughs>
Aç. Allah!
Dürüm.
Biz yemedik oğlum. Niye sadece sen?
Ben yedim acı.
Rastgele mi atıyor acaba?
Ben yedim acı. Muhtemelen. Yo yo o koridora girmediniz ya da.
Ha dur bekle. Sağda sağa bakmadık.
Beyler burada bir yer var.
Bismillah. Gel girek. Besmele'yle girin odaya. Ben hiç korkmuyorum, gördün mü?
Nereye? Nereye?
Tamam, giremedim ben. Hadi şunlara bastım. Hiçbir şey çalışmadı.
Ha oraya girdiniz. Tamam.
Aşağı gideceğiz aşağı.
Hadi hiçbir şey çalışmayın.
Şşt, alo.
Dur,
Dur lan dur. Daha bakmadığımız oda var.
Oradan aşağı.
dur Batu dur dur.
Bura açılmıyor mu?
Baktık bak açılmıyor.
Açılmıyor. Tamam evet aşağı gideceğiz.
Tek yer orası kaldı, gelin. Dolaplara baktınız.
Baktık.
Dolaplar da açmıyor. <laughs> Ege saklanmış buraya.
Allah. Allah.
Ah ah kapanmış oğlum aşağısı.
Beyler ben aşağıda kaldım.
Das yani ya. Tamam.
Aşağı
Aa!
Ah.
düştüm yanlışlıkla.
O bu yüzden bazı odalar yalnız girilmemelidir diyor.
Bir öldüm. Aş Baksana aş.
Aa.
Öldü.
Biri geçtiği gibi kilitledi.
Öldü. Aşağıda bir şey.
Tamam sen çıkış bul, çıkış bul.
Oğlum Batu'da pistol varmış.
Batu boğuluyor mu?
Batu'da pistol varmış oğlum.
Boğuldum. Beyler. Ananızı.
Beylerin ya, beylerin ya.
Batu çıkış bul, git öbür tarafa git. Öbür tarafta çıkış var gibi.
Yok yok.
Karşıya git.
Beylerin ya.
Burada
Hakikaten
Batu karşıya gitmen
her yer bomboş.
lan Batu, Batu öldü.
gerekiyor.
Beyler.
Efendim Ege ne oldu?
Heh.
Beyler.
Ne oldu?
Ya belki kendini kapattı oraya, seni bekliyor ya.
Dolabı açın dolabı.
Gel, pompalın var mı?
Yok.
Benim de yok.
Yok.
Lan gidin alsanıza.
Lan gidip alsanız abi, bu ne üşengeçlik ya.
Ben korkuyorum.
Ya gerizekalı yolumu biliyor.
Orada hiçbir orada hiçbir lan ara bul Allah Allah.
Cidden öyle mi yapıyor?
Evet.
İçim yanar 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 ya.
Aa, taş değil o. Batarya gibi bir şey o zaman.
Evet abi tamam.
Ha. Tamam. E'ye bastın mı?
Ha. Bastım bastım gel gel açıldı.
Ege gel.
Ege gel.
O notu açıyorum.
Ege. Aç, I see you.
I see you, you don't
Siz girin, siz girin.
Don't see me die.
see me die.
Hala gelmiyor.
Oğlum cam yarıda kaldı ya.
Ege gel ya.
Bu kim? Cam yarıda kaldı diyor.
Lan gelsenize.
Nerede bu Ege?
Ben buradayım.
Buradayım be, buradayım.
Ben Ege'ye getir.
Ege'nin pingi mi var? Ege'nin iki yüz on bir pingi var kanka.
<laughs> Tamam, o yirmi güne gelir. Tamam.
Oh. Beyler sağ selamettir.
Sağ selamet. Nasıl selamet öyle ya? Bismillah ya.
<laughs>
Besmelesiz döndük. Besmelesiz döndük.
Evet abi. Yo birisi Bismillah dediydi
Tepkiye bak ya.
Evet.
galiba ama.
Besmelesiz döndük.
Neyse. Soldan gittim. Ee.
Anahtar.
Anahtar aldım.
Eee deyip yukarı bakıyor yere baksana. <laughs> Anahtar bak.
<laughs>
Nurse şeyinin anahtarını bulduk gel.
Evet evet bence de Nursing'in orada. Demi ooo demeseydin ya oğlum işte sanki haydi biz öldük.
Oh beyler, beyler ben kaldım.
Biz öldük.
Ben kaldım. Ben kaldım.
Oğlum asıl biz kaldık, sıkıştık burada. Tamam kaçıyorum. Batu kanka.
Nasıl kaçtı?
İmdat.
Batu ne bileyim aralarından geçiyorum işte.
Nasıl kaçtı?
Erim çabuk açın şurayı. Kanka metal demirler dönüyor.
Açamıyorum, açamıyorum.
Metal demirler dönüyor. Bana saldırıyorlar.
Bana sal. Abi yapamıyorum ki, ben arkada kaldım.
Tamam kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Kapı kapandı.
Tamam. Aha.
Kanka Ege'nin iki yüz seksen yedi ping.
Camdan adam fırlattılar. Şu camdan fırladı.
Ege gel, cam buldum sana, gel kır.
O notu aç.
Ömer abi sen niye önden gidiyorsun? Sen niye önden gidiyorsun abi?
<laughs>
Oh silah buldum lan.
Notu okumadık.
Cam nerede cam?
Nerede not?
Ne oldu, açtım.
Giysi batar.
Abandon.
Kapat lan onu.
Tamam.
Beyler.
Arkadaş oğlum bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor bu oyun ha.
Evet evet evet.
Giysi, giysi bataryası.
Face your fears, korkularına yüzleş. Beyler buraya yaklaşmayın. Bu öldürecek
Sen neredesin?
Nereye?
bizi.
Ay neyi öldürecek?
Aha bu.
Sen kimsin?
Neredesin?
Sen neredesin bilmiyoruz ki biz seni.
Burada.
Face your fears.
Dur ben bir şey aldım.
Ha. Bu odada mı bir şey öldürecek?
Buraya girmeyin sakın ha. Bu öldürecek işte bak, rayı da var. Ve sonra tren demiş ki buraya kadarmış. <laughs> Devam ediyorum ben.
Kır. Ege gel. Ege gel. Kır kır. Buraları kır Ege.
Tabii.
Tamam bu odayı kapattım. Bu odayı boş verin. Bu odası bayağı büyük. Şu odaya girdim. Oo, kameralar, televizyonlar.
Benim ben seninle geliyorum.
Not var.
Ben buraya.
Log sekiz. I start my test. The subject should wake up soon.
Ay tamam.
I'm trying to avoid them. They keep haunting this place.
Kapat lan not.
I think I hear them outside. I will... Ha.
Buralarda odalar var. Şu oda var, şu oda var.
Bismillah. Girdim ben. You must escape.
Oo, şifre var, şifre var.
Öldü.
Beyler.
Haydi. Erim kilitli. Açılmıyor.
Bana şifre söylemeniz gerekiyor.
Ha, oo, oh.
Aha,
Tamam.
Aa!
şifre var.
kırk bir elli dokuz, kırk bir elli dokuz.
Birini bul.
Evet, dur. Lan bana çıktı o zaten. Bekleyin. Bunu, bunun hepsini tek tek deneyeceğim galiba.
Oha. Tamam ya.
Evet. kırk bir elli dokuz.
Tekte buldun mu?
yirmi altı otuz iki.
Kim jumpscare yedi?
yirmi altı otuz iki.
Berat sen mi yedin ben mi?
Ha, fotoğrafını mı çektim ekran iki dakikada?
on dokuz kırk beş. Allah kahretsin. Şey geliyor, şey geliyor. doksan otuz beş. Duvar iniyor. Öldüm.
Bana gel.
<laughs> Ege histerik gibi bakıyor.
Biliyorum Batu orayı biliyorum. Batu orayı biliyorum. Diğer odalara gireydik bir ama. Girdiniz mi siz?
Girdim, hepsine girdik.
Tamam, devam ediyorum.
Hiçbir şey yok.
Aha, dışarı çıktık lan. E buraya kadarmış.
Haydi ama bitti, kaçtık.
Sonra <laughs> tren demiş ki buraya kadarmış. Esak'tan mı kadarmış lan?
Abi kötü yapıyorlar ya. Tam
Evet abi, bu çok bomboş bir map'ti bu arada. Neyse, diğer map'e geçelim.
yani.
Bulamamış ki kanka. <laughs>
Hayır Ege vuruyor.
Bulamamış.
Aha.
<laughs> Hala yok.
Buldum.
Bak bak. Ne yapıyor burada?
Buldum. Buldum.
Gel Batu, gel buradan. Ne gülüyoruz oğlum? Korktum lan.